Şu anda sizinle el şaklatma oynayacağız. Şu an annemle oynayacağım ben. Çünkü bu 3 kişilik oynanamıyor ya da 10 kişilik oynanıyor. Bir tek 2 kişilik oynanıyor. Ben de annemle oynayacağım. 3 dediğimde başlıyoruz.
Tamam. Hazırım.
3, 2, 1.
Hızlanıyor muyuz?
Evet.
Kim yanacak acaba? Çok heyecanlıyım. Kartal yandın.
Ya ne yaptın ki sen?
<laughs>
Hayır sakın kapatma. Ne yaptım ki ben?
Yandın.
Nasıl yandım?
Vurmadın elini.
Hayır şöyle yaptım.
Elin boşta kaldı. Öyle yaptın. <laughs>
Ne? Tamam. Tamam annem kazandı. İtiraf etmeyin. Bay bay.